Merhaba arkadaşlar. Beko 5061 D3 5061 B çamaşır makinesi kullanımını anlatacağım kısaca. Öncelikle eğer makinayı yeni kurulum yapıyorsanız arkasında nakliye emniyet vidaları olur. Şurada, şu deliklerin olduğu yerlerde. Onların sökülmesi lazım. Daha sonra çamaşırı atıyoruz. Çamaşırları atarken şu seviyeye kadar atabiliriz. Üzerinde bir miktar boşluk bırakmamız gerekiyor. Şu hortumunu da çıkaralım. Program düğmesi aynı zamanda açma kapama düğmesi. Hangi programda yıkama yapacaksak oraya getiriyoruz. Örneğin pamuklu programında ya da 14 dakikalık hızlı programda veya 30 dakikalık hızlı programda veya da sentetik programda. Programımızı seçtikten sonra eğer sıcaklığını değiştirmek istiyorsak makinenin sıcaklık yazan düğmeye basıyoruz. Kaç derecede yıkayacaksak o sıcaklığı alıyoruz. Programımız sentetik programı 60 dereceden yukarıya çıkmıyor. Sebebi de sentetik çamaşırlar 60 dereceden daha sıcak suya bir maruz kalırsa bozulabilir. Bozulma olmasın diye. Ama pamuklu programında istediğimiz sıcaklığa kadar alabiliriz. 90 dereceye kadar veya bebek programında da aynı şekilde. Daha sonra ön yıkamaya bastığımız zaman makinenin her iki gözüne deterjan bırakıyoruz. Makine çamaşırları çıkarmadan iki kere yıkama yapıyor. Eğer tül, perde vesaire yıkıyorsanız 400 devir ya da sıkma yoku seçebilirsiniz. Sıkma yok da seçtiğimiz zaman örneğin perdelerde direkt ıslak olarak asıyorlar. Bu sayede ütüleme falan da gerekmiyor. Ön yıkamada şöyle göstereyim. Ana yıkama gözü, yumuşatıcı gözü, ön yıkama gözü. Ön yıkama gözüne ve ana yıkama gözüne deterjan bırakıyoruz. Önce ön yıkama gözündeki deterjanla yıkama yapıyor. Daha sonra da ana yıkama gözündeki deterjanla. Yani çamaşırları çıkarmadan iki kere yıkama yapmış gibi oluyor. Hızlı yıkamaya basarsak normal süresi atıyorum 3 saatse program süresini 2,5 saate falan düşürüyor. Zaman geciktirme düğmesi 3 saat, 6 saat ve 9 saat olarak programa geç başlamasını sağlıyor. Bunun amacı da şudur. Örneğin sabahleyin bir yere gidiyorsunuz, çalışmaya, işe gidiyorsunuz. Akşam geleceksiniz. Sabah 8'de gitmeden önce bunu 6 saate veya 9 saate ayarladığımız zaman makine 9 saat veya 6 saat sonra başlar. 6 saate ayarladık. Başlat düğmesine bastık. Makine 6 saat sonra başlayacak yıkamaya. 2 saatte 2,5 saatte program süresi ise 8,5 saat sonra yıkama bitecek. Siz de o sırada işten gelmiş olacaksınız. Makine yeni bitmiş olduğu için hem çamaşırlarda kötü koku oluşma engellenecek hem de kırışıklıklar engellenecek. Direkt çıkarıp serme işlemini yapabileceksiniz. Zaman geciktirme bu işe yarıyor.
Şuradaki her iki düğmeye, ön yıkama ve hızlı yıkama düğmelerine basılı tuttuğumuzda çocuk kilidine geçiyor. Basılı tuttuk. Şimdi bu her iki lamba yanıp sönüyorsa makine yıkama işlemine başlamaz. Ya da buradaki tuşların hiçbiri bir işe yaramaz. Eğer ki çocuk kilidinden almak istiyorsak, çocuk kilidinden almak için de yine her iki düğmeye basılı tutuyoruz. Tekrar aldık. Evet, şimdi çocuk kilidinden devre dışı bıraktık. Şimdi bu düğmeler aktif olur. Başlat düğmesine bastığımız zaman da yıkamaya başlıyor. Zaten genelde başlattıktan sonra çocuk kilidini aktif ediyorlar ki çocuklar gelip durdurmasın diye. Makine suyunu alıyor. Suyunu tamamladıktan sonra yıkamaya başlayacak. Makine kullanımı bu şekilde. Bir diğer husus da arada bir 3-5 yıkamada, 10 yıkamada neyse şurayı açacağız. Burada su gelir bir miktar, bir su bardağı kadar. Bir de kürdan, bozuk para, çamaşırların cebinde bulunan her nevi cisim gelir buraya tıkanır. Bura tıkandığı zamanlarda makine suyunu boşaltamaz. Sıkmayı tam yapamaz. Arada bir burayı açıp temizleyeceğiz. 5-10 yıkamada bir. İlle de bura tıkansın diye beklemenize gerek yok. Aşırı toka falan girdiği zamanlarda o zaman tıkandığında orayı çıkarması zor oluyor. Kırılması bile gerekebiliyor. Programı iptal etmek için de örneğin kapattım ben şimdi. Suyu almıştı. Suyunu boşalttıracağım. Sıkma programını aldım. Pompa sıkma programına başlata bastım. Makine önce suyunu boşaltır. Suyu kalmadıktan sonra kapatma bölümünü alarak yeni programı verebilirim. Teşekkür ederim.